Hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir Zula videosuyla değil, PUBG Mobile videosuyla beraberiz. Bugün Efe ve Bulgaristan'dan kuzenim Yılmaz'la PUBG'de akacağız inşallah. Birinci olmaya çalışacağız. Hemen başlattım. Kulaklığımı da takayım. Başlatamadım. Başlamıyor. Efe?
Başlıyor.
Ha, başladı mı? Bende niye kastı öyle ya?
Bilmiyorum.
Hadi bakalım birinci olabileceğiz mi? Sen mikrofonunu açık tut. Oradan Yılmaz sesi gelecek. Kamera açık yapma.
Arkadaşlar ben telefondan oynuyorum.
Ben bilgisayardan oynuyorum. Yani adamlar zor gelebilir.
Bilgisayarımı tamire verdim. Geldiği zaman yine PUBG'ye devam edeceğim ben PC'de. Yılmaz aktif misin?
Evet.
Tamamdır.
Yılmaz'a söyle, videoda sesi falan geliyor bu arada.
Yılmaz videoda sesim falan duyuluyor, haberin olsun.
Arkadaşlar daha çok PUBG Mobile videosu gelmesini istiyorsanız like'larla belirtebilirsiniz. Bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın. Tamam. Polyana'ya mı gitsek? Gidelim mi?
Tamam, bana fark etmez. Fazla adam olan bir yere atlayalım.
Hayır hayır hayır, olmaz.
Yılmaz bakalım.
O adam bırak atlasın. Oraya atlamayacaksın ha. Yılmaz'a söyle oraya değil. Benim işaretlediğim yere.
Yılmaz beni takip ediyor zaten.
Ha, tamam. Yılmaz'a söyle oraya değil. Oraya atlamayacağız.
Yılmaz Polyano'ya atlayacağız. Oyunun sesi çok gelirse söyle.
Atla, hızlı atla, hızlı atla. Hızlı atla.
Bütün PUBG çeken YouTuber'lar hep atladıkları zaman video başlatır. Ama biz her şeyi görmeliyiz. Bu evlere iniyorum. Loot yapalım. Araba var garajda.
Tamam. Adamlar atladı.
Onlar önümüzde abi, hemen loot yap.
Ben çatıya indim, bir dakika, oyun yüklenmedi. Oyun yüklenir misin?
Pompalı buldum. Mustafa düştü.
Aa, bizim adam öldü. Tamam, oyun yükledi. Çok ayrılmamaya çalışın birbirinizden.
Yılmaz adam görürsen.
Söyle bize.
Aynen.
M16A4 buldum. Size doğru geliyor bir tane.
Kahve isteyen?
Anne videodayız. Kahve istemiyorum.
Adam nerede?
Burada yardım. Düşürdüm. Öldürdüm.
Yılmaz yakın dur.
M416 var.
Alırım.
Birisi alsın M416'yı. UMP 45 var.
Object.
Bir dakika. Yakında. Çok güzel. Yılmaz al onun silahlarını.
Yılmaz çabuk buraya gel.
Arayın buraları.
556 bulursanız verin bana.
Bende var. Yılmaz'a sor, silah falan ihtiyacı var mıymış?
Yılmaz silah ihtiyacın var mı?
6x buldum.
Ben M416 güzel kullanırım.
Ben bir canımı yenileyim. Adam mı var?
Abi hiç 556 mermi yok ya.
UMP'ye geçtim.
Ben de şu an UMP'ye geçiyorum. 556 verecek mi?
Vereceğim.
Efe belirt bu yan hesabım oldu. Biraz 556 buldum.
Tamam. Şunları atalım. Ben M16'yı şey olarak kullanacağım. Sniper olarak kullanacağım. AK buldum.
Bende mermisi var, al.
Hayır. Tam alayım ya. 556 sana vereceğim ben.
Tamam.
Adam var galiba. Ses duydum.
Alan alan.
Öldürdüm.
M762 var.
Tamam alacağım. Bekle, M762 geleceğim. Yılmaz gel. Ayrılmayalım Efe'nin yanından.
SKS buldum.
Tam SKS'yi alacağım ben. 6x var.
Adam var.
Öldürdüm. Tamam.
Scar var.
İstemiyorum. Birisi daha var. Vurdum onu da. O değil de biz böyle güzel ekip olduk ya.
AK var.
SKS neredeydi? Bu evde miydi?
Aynen.
Tamam.
İkinci kat.
Buldum. Tamam. Şimdi 556 kime lazım?
Bana.
Vereceğim.
Gel sana 7.62 vereyim.
Çok ayrılmayalım.
Bak 7.62 lira ya da ben AK'yi alacağım ya.
Hayır, alma alma.
Çok mermisi var oğlum. M416 AK oynuyorum işte. At gel. Aslında 556.
Attın mı? Oğlum sen AK'ye geçiyorum dedin.
Tamam, M416 var hala.
Ha tamam. Al.
Doğru.
Alana doğru gidelim. Takip edin beni.
Araba vardı.
Aynen.
Ben mi kullanayım istiyorsunuz?
Yok yok, ben kullanacağım. Bir ileriki tarafta. Tamam, alanda gelmemiş tam. Ne yapıyorsun Efe?
Lütfen abone olun. Yılmaz oynuyor ya. İşaretlediği bir Pochinki yapıyor.
Şu evlerde duruyorum.
Durma be direkt. Direkt Pochinki'ye gitsin.
Adam mı var?
Yılmaz ses ver. Mikrofonu biraz yaklaşarak konuş. Aramışlar bu arada.
Efe bir gel, adam var galiba. Ben bastım. Bu evde değil.
Kim sıktı?
Evet.
Tamam, adam yok burada. Ben işaretimi kaldırayım.
Yılmaz atla. Yılmaz.
7.62 var, AK var. Geldim.
Şu evlerde bir bakalım.
5.56 var.
Adam var.
Bir dakika, şarjım bitiyor. Nerede?
Öldürdüm.
Oğlum arkalayacakmış beni neredeyse. Mini 14 var. Mini 14 orada 14'e geçiyorum.
Canbaz. Yılmaz Canbaz.
Yılmaz Canbaz. Efe azıcık 5.56 at. Tamam.
Yılmaz Canbaz abicim. Yok mu? Gel vereyim. Yılmaz attım gel.
Burada biraz daha buldum. 5.56 biraz daha buldum burada.
Sargı bezini al.
7.62 isteyen var mı?
Bak burada burada.
7.62 isteyen var mı?
Bana olur biraz.
Tamam. 200 tane var.
Alırım bir
Neredesin? Gel.
Alalım. Tamam 3 tane var şu an.
Bir mini 14 daha buldum.
Uaz var. Son 20 5 kişi. Bunu saymazsak. Yılmaz'da SKS falan var.
6x var bende. Hadi bakalım birinci olacak mıyız? Arkadaşlar buraya kadar izleyenlere çok ama çok teşekkür ediyorum. Çünkü video uzun oldu. Alana gidin.
Sen
Alanda bekleyeceğim ben sizi.
arkamda.
School'a gitmeyin. Dağda bekliyorum sizi. Sakin. Abi ne yapıyorsunuz ya? Düşman mı? O değil de şimdi kafamıza bomba yiyeceğiz. Ha gitti.
Arabayı al gel. Şuradaki evlere mi gitsek?
O ne lan? Arabayı alıyorum, bekleyin.
Eğri var.
Araba. Hı.
Gidelim mi?
Olmaz.
Nereye? Bu evlerde duruyorum.
Ne dediğini anlaşılmıyor Yılmaz.
Ne?
Drop düştü diyor. Nereye?
Drop'a gidelim mi?
Önünde Yunus.
Silahlarınızı hazırlayın.
Hazır benim.
Nerede? Aşağıda mı? Araba. Tekneye sıkın, tekneye.
Öldü.
Tamam. Onun kamuflajı falan var. Bir dakika. Kim inecek?
Ben iniyorum.
Atlamayın oğlum ikiniz de.
Bayıldım.
Yılmaz canlandır Efe abini. Ben burayı kolluyorum. Sonra şu yan taraftan çıkın.
Dur oğlum sen al. Gidelim şey alalım, kamuflajı alalım.
İlk önce şeye gidin ama. Bir bakın drop'a.
Sen drop'a git, ben adama gideceğim hadi Yılmaz. Suyun altında çok durma bak, ölürsün.
Ben de arkaya dolanacağım. Oradan gelin. Bak sağ tarafta açık yer var. Oradan çıkacağınız.
Üf üf, neler var burada neler. Avcı kamuflajı, groza, kar.
Aldınız mı?
Oğlum alamıyorum ya.
İlk silahına geliyor değil mi?
Evet ilk.
İşte değiştir onu. Oo, bir dakika bir dakika, adamlar var. Adamlar var. Ben bayılacağım.
Kaç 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 kaç.
Bir dakika.
Oğlum öleceksin şimdi bak, kaç.
Bir baygın.
Sık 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 sık.
Bir daha bayılttım. Sıkın abi, sık sık sık.
Öldürdüm.
Hepsi mi öldü?
Siz içinden aldım bir.
Bekle. Cam basıyorum.
Gel yakınlaşalım Yılmaz.
Oo! Yukarıda yatık, yere yatık. Yere yatık.
İptal. Sen biz gelemezsin.
Adam yere yatık. Arkadan da sıkıyor. Ben öldüm. Araya düştük abi.
Öldürdüm yukarıdakini.
Tam solunda var, solunda. Yılmaz solunda var. Solda solda solda. Yukarıda bir yerde. Solda yukarıda bir yerde. Beni soldaki de onlar vurdu beni.
Beni ise beni. Yılmaz benle gel.
Efe yukarıda olmaları lazım. Yılmaz sudan gitme.
Ben düştüm, ben düştüm, ben düştüm.
Yılmaz taarruzu al eline. Taramalıyı al.
Yukarıda. Yılmaz yukarıdalar.
Yukarıda. Taramalıyı al eline Yılmaz.
Yılmaz taarruzu al. Üste bak, üste bak.
Üste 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 bak yukarıda.
Mermisi az, canım da az.
Bak solunda solunda solunda. Ah be.
Tamam olsun, yapacak bir şey yok.
Dördüncü olduk gene.
Tamam olsun, bir şey olmaz.
Tamam. Dördüncüyüz.
İlk ona girdik en azından.
Aynen.
Ya bardağın dolu tarafından bakmayı öğreneceğiz.
Hem ne zamandır bırakmıştık, daha yeni başladık.
Aynen.
İyi bir şey bence.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Dördüncü olduk. Bu arada video çok uzun oldu. İzleyen herkese çok ama çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.